Selam dostlarım. Molvin Paydin ben. Yeni bir rulet videosu çekiyorum sizler için. Bakiyemiz 4930 lira. Bakalım bu videomuzda neler yapabileceğiz. Siyah gelmiş en son renk. Bir siyahla başlayalım bakalım. Bir bismillah diyelim. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar hemen sol üstten Instagram hesabımda işte Molvin Paydin 1. Molvin Paydin 1. Yani Molvin Paydin yazdığınızda zaten Banko İddia kuponları resmi çıkıyor. Gerçek kişisel hesabımdır. Evet, siyah geldi. Hemen bakalım neler gelmiş. 23, 32, 12, 18, 34, 6 ve 20. Üçüncü sütun çok az gelmiş. Üçüncü sütunla birinci sütunlara 225'er lira bastım. Arkadaşlar bana ulaşmak için Facebook, Twitter veya Instagram'dan Molvin Paydin yazıp benimle iletişime geçebilirsiniz. Her konuda size elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. 7 Haziran maçlarını bu gece paylaşacağım. Instagram hesabımdan takipte kalın arkadaşlar. Evet, 3. sütundan 675 lira bakiyemize eklendi. Toplamda 5200 lira olduk. 10, 20 ve 6 gelmiş. Hemen ufaktan yine bir siyah yapalım. 30 lira. Siyah serisi devam eder diye düşünüyorum açıkçası. Instagram hesabım kapandı arkadaşlar. Yeni Instagram açtım. Şu anda Molvin Paydin 1 yeni Instagram hesabım. O bilgiyi de size vereyim. Sosyal medya hesaplarım zaten kanalımda da mevcut. Ne geldi? Evet, yine siyah geldi. 28. Nazar değmesin, iyi başladık. 28 3. sütun geldi. Ondan önce de 3. sütun gelmiş. 20 ve 6 olarak 1 ve 2. sütunlarda toplamda son 4 spin. Evet. Orta bölge ve ikinci bölgeye 150'şer lira bastım. Molvin Paydin bunu beğendi diyor. Dediğim gibi bakın arkadaşlar, Molvin Paydin 1. Şu Molvin Paydin 1 yeni Instagram hesabım, bilginiz olsun. Ne geldi? 6. Birinci bölge geldi. Biz 2 ile 3. bölgeleri oynamıştık. Son 5 spinde 2 kere 6 rakamı gelmiş arkadaşlar. 6 rakamı da birinci sütunu gösteriyor. Birinci sütun ve ikinci sütuna 330 lira. Ondan sonrasında da 2 ve 3. bölgelerde 350 lira bastık. Hızlı başladık. Toplamda 600-1200 lira.
1, 4, 7, 10 gelirse çok kötü patlarız. Harici en azından zarara sokmaz ama istediğimiz bölgeler gelirse kâra geçeriz. Ne geldi? 29 güzel. Gördüğünüz gibi hem sütundan hem bölgeden aldık. Toplamda 1890 lira. Bakiyemiz oldu 5560 lira arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bütün videolarımda söyleyeceğim her zaman unutuyorum. Bakın diyorsunuz ki abi benim paramı vermiyor. Abi benim paramı vermediler. Siteye video çeker misiniz? Şimdi arkadaşlar dolandırıldığınız sitelere video çekelim. Sıkıntı yok. Bakın dolandırıldığınız videoları video çekerim. Hatta sizi dolandıran siteye gider tehdit de ederim. Bakın adınıza video çekeceğim, adam parasını ödeyin diye. Ama bunlardan önce sizi uyarıyorum arkadaşlar. Lütfen bakın dolandırıcı sitelerden oynamayın lütfen ya. Arkadaşlar ismini hiçbir zaman duymadığım, ilk defa ismini duyduğum siteleri söylüyorsunuz bana. Yani bu sitelerden oynamayın dolandırıcıdır dememe rağmen ertesi gün diyorsunuz ki beni dolandırdılar. Ya arkadaşlar şöyle bir mantık var mı? Adam gelmiş bana diyor ki abi ben paramı 250 lira yatırdım, paramı 6000 lira yaptım. Bana diyorlar ki 500 lira yatır paranı ödeyelim. Ya kardeşim 6000 lira yatıracak adam 500 lira ister mi senden ya? Biraz akıl mantık işi ya arkadaşlar, lütfen rica ediyorum sizden ya. 6000 liraya ödeyecek site sizden niye 500 lira istesin? 500 lira göndereceksin adama 5500 lira göndersin sana. Niye senin 500 lirana muhtaç ki bu adam? Muhtaç değil. Sizi dolandıracaklar arkadaşlar. Sizi dolandıracakları için bu parayı istiyorlar. Adam alacak senden 500 lirayı, seni engelleyecek, dolandıracak seni yani. Bu kadar basit bu iş. O yüzden size her zaman diyoruz güvenilir yerlerden oynayın. Allah rızası için ya arkadaşlar lütfen yani bu basit kanmacalara, bu basit oyunlara gelmeyin ya. Vallahi arkadaşlar gelmeyin ya. Ya aylardır söylüyorum bunu size, aylardır. Yani neredeyse bir sene olacak. Bir senedir uyarıyoruz böyle saçma sapan sitelere, ismi duyulmamış sitelere asla asla itibar etmeyin ya. Bunlar dolandırıcı ya. Bunlar sizin paranızı çalmaya çalışan insanlar. Evet, 675 lira daha eklendi bakayım bize. 5770 lira olduk. 800 lira para kazandık. 5,5 dakika olmuş videomuz. Hemen 1 ve 2. bölgelere 150'şer lira bastım. Ha ne diyorduk? Arkadaşlar aylardır bakın hiçbir yerde görmemişsinizdir benim yönlendirdiğim sitenin dolandırdığını. Ben başkaları gibi size 10 tane 20 tane site önermem. Bir tane site öneririm. Oynadığım site öneririm. O yüzden güvenilir yer arıyorsanız linki paylaşıyorum size. Bu videoyu biraz aşağı indirdiğinizde, evet 450 lira daha aldık. Arkadaşlar bu videoyu biraz aşağı indirin. Hemen bu videoyu izlediğiniz videoyu biraz aşağı indirin. Açıklama kısmında oynadığım güvenilir site budur diye linkini paylaşıyorum. Oradan girip ücretsiz siteye üye olabilirsiniz. Bakın para yatırım falan demiyorum. Girin en azından siteyi inceleyin. Bakın arkadaşlar kafanıza yatarsa oynayın. Ha site kafanıza yatarsa da arkadaşlar sitenin hemen sağ alt tarafında canlı destek var. Bu canlı destek bölümünden ne oldu ya, video gitti.
Sitenin hemen sağ alt tarafından canlı destek var. Para yatırma konusunda size bütün konularda yardımcı olurlar. Ne gelmiş? 17. 450 lira da almışız. Ekran video gitti bir an. Kız da Laz galiba. Tipe bak. <laughs> Evet, ne diyordum? Para yatırma konusunda da bilgi almak istiyorsanız siteye üye olduktan sonra arkadaşlar sitenin hemen sağ alt tarafında canlı destek var. Para yatırma konusunda size tamamen yardımcı olacaklardır. Şunu da söyleyeyim size arkadaşlar, sitenin benim aracılığıyla yaptığı bir tane kampanya da var. Benim aracılığımla, benim sayemde yaptığı bir kampanya var. Kampanya da şu. Arkadaşlar 1000 lira yatırsanız siteye 1000 lira da site veriyor. Paranız anında 2000 lira oluyor. Ayrıca size kasinoda oynamanız için slotlar var ya arkadaşlar. O slotlarda oynamanız için de size 100 tane free spin veriyorlar. Yani 100 tane bedava çevirme veriyorlar. Eğer ki dediğim gibi siteye üye olur 1000 lira yatırırsanız 1000 lira da site veriyor. Paranız oluyor anında 2000 lira. Ayrıca 100 de free spin veriyorlar. Bu 100 free spin'i de arkadaşlar kasino oyunlarında oynayabilirsiniz. Bedava çevirme. Orada da 1000 lira kazansanız paranız oluyor 3000 lira. Böyle de bir kampanya yaptırdım. İsteyenler bu şekilde de oynayabilir. Ama yine söylüyorum, üye olmak tamamen ücretsiz. En azından üye olun, siteye bakın. Güvenirseniz para yatırın arkadaşlar, oynayın. Güvenmiyorsanız da zaten sitenize devam edin. Ama rica ediyorum dolandırıcı yerlerde oynamamaya dikkat edin. Ne geldi? 8. 1 ile 2. 2 ile 3. bölge oynamışım. 1. bölge geldi. Orta bölgeden 3 kere ardı ardına aldık. 7 Haziran tahminlerini de paylaşacağım arkadaşlar. Kanalımda izleyin onu da. Ne oynayalım? 8 bu sefer. Biz girdikten sonra siyah ağırlığı gelmeye başladı. Şimdi 1 ile 3 oynayalım. 1 ile 3. bölgelere 75'er lira bastım. Kız kilolu. Ha, video, ekran gidecek yine. Yok, gitmedi bu sefer. <clears throat> Şom ağzımızı açtık gitti. İlginç bir durum. Neyse, bir daha girmeye çalışalım. 18 geldi. Şu an 2'dir. Basmadığım bölge geliyor. Hadi be arkadaş ya. Klasik görünüm yapalım bari. 18, 8, 17, 17, 13. Şöyle yapalım. 18, 8. 2 ile 3. sütunları oynadım arkadaşlar. Çünkü 18, 8, 17, 17, 13, 1. Şu son renk kırmızı geldi. Ondan önce de hep kırmızılar tek demiş.
Kırmızı birinci az da sıfıra düşüyordu. 900 lira para aldık arkadaşlar. 6175 lira oldu bakiyemiz. Güzel. Nazar değmesin, güzel gidiyoruz. Kırmızı üçler mi? Bakalım bir 45 lira atalım. Bir 45 lira inceden çıtırdan atalım. Attık hatta. 6500 lira yapınca bırakalım arkadaşlar. 1600-1700 lira para kazanmış oluruz. 6500 lira da bırakalım. Ya da devam etsek. Bakalım ya, psikolojime bağlı. <clears throat> 2 geldi. Kırmızı üçler dedik, gelmedi. 2 geldi. 45 lira basmıştık. 32, 18, 8, 17, 17. Şöyle 150, 150 ve 150, 150, 2 ve 3. bölgeler. 1 ve 3. sütunları oynadım arkadaşlar. Şu yüksek görünüm yapalım kamerayı. İnternet hızından dolayı arkadaşlar kamera bazen kapanıyor. Yine attı kendini. Klasik görünüme. 1, 4, 7, 10. 11 geldi. Hem orta bölge hem orta sütun pardon. Hem de birinci bölge geldi. Bizi patlattı. Şimdi nasıl yapalım? 11, 2, 32, 800 hatta 900, 900, 2 ve 3. bölgelere attım. Eğer ki gelmezse çok fena bir ölüm vuruşu yapacağım. Bakalım. 2700, 2100, 5800 falan yapıyor ama gelirse yok 2700, 5, 6400 yapıyor. 35 güzel. 2700 lira aldık. Bakiyemiz 6430 lira oldu. 6430. Oh, bu iyi oldu. Yoksa ölüm vuruşu yapacaktım. Şu an ne oynayacağıma karar veremedim. 150 150 hatta 225 225 basacaktım. Az önce orta sütun patlattı bizi. Şimdi ona ters oynadım. 1 ve 3. sütun. Ondan sonra yine orta sütun attı gördüğünüz gibi 35. Bakalım. Of, internette gitti. Bakalım ne gelecek. 35. Şaka gibi ya. İnat ettim abi, alacağım buradan. 300, 300, 375, 390, 405, 405 yaptım. Görünümü de klasik görüntü yapalım. Avia 14444, Met 25 Dorset.
1 ile 3. sütun. 2, 5, 8, 11, 14, 20 ve yeşiller gelmesin. Orta sütun harici ne geldi? 34. Güzel, güzel, güzel. 3. sütun dip büyük rakam 3. bölgeden 6535'e çıkardı bizi. 34. Güzel. Şimdi içeriden kırmızılar oynayacağım arkadaşlar. Hatta küçük kırmızılar oynayacağım. Küçük kırmızı geleceğini düşünüyorum. Arkadaşlar büyük kırmızılardan sonra genellikle küçük kırmızılar gelmeye özen gösterir. Bakın şurada da olmuş. 32'den sonra düşük kırmızı gelmiş. Şu anda da düşük kırmızı geleceğini düşünüyorum. O yüzden içeriden kırmızılar oynadım. Eğer kırmızı gelirse bir daha kırmızıyı oynayacağım. Kırmızının artık üçleyeceğini düşünüyorum. Eğer ki küçük kırmızı gelirse. Bakalım ne gelecek. Evet, dediğim gibi gördüğünüz gibi arkadaşlar büyük kırmızıdan sonra yine düşük kırmızı geldi. 540 lira kazandırdı bize.